Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Bahayo kanalına hoş geldiniz. En tatlı vloglar Bahayo ile başlar.
Bahayo.
<laughs> Burayı...
Ferhat üstümüzü değiştir sanki yeni bir gün yeni bir video gibi. <laughs> Montajda yaparsın koçum.
<laughs> Eyvah be. Hocam şimdi biz heykeldeyiz. Yani Şerefsü'ndeyiz. Heykelin arkasında Semih rivayetine göre, bir rivayete göre Semih'e bir şey geldi.
<laughs> Doğru. Bursa'nın yani en iyisi demeyelim de en iyi balık üzerine
Evet. Helal. Helal dede. De hadi de.
Pet Shop'una gidiyoruz bakalım.
Of.
Gidince göreceğiz. Hıyar da çıkabilir yani. <laughs> Bakacağız bakalım. Oo, bu kadar da kamera hayranı olmayın kardeşim ya.
Maşallah ne güzel.
Kameraya bakarken duvara çarpar.
Maşallah maşallah. Çok iyi ya, seviyorum böyle şeyleri.
Çok güzel lan.
Evet. Abi senin şapkan düşmüş. Sen de çık oyundan çık en sondaki. Ben şeyim yok. <laughs> Seyisim oğlum. Ben niye buraya geldim? Yani evde şey, ben evde şey süpürüyordum yerleri. Beni abla getirdiler. Adam eksikmiş. <laughs>
Nasıl denk geldi lan o
Ne güzel ama. Allah mübarek etsin inşallah. Bu arada harbiden Serhat, seni de ifşa alayım burada. Maşallah namazlarına devam ediyorsun. Bazı şeyleri anlamaya başladın. Sağ ol hocam yazıyormuş aşağı. <laughs> Bazen yazıyor çünkü. Bir önceki videoyu zaten biliyorsunuz. Arabanın akıbetini gördük inşallah. Adamın dediğine göre bilmiyorum orayı çektim mi. Bir buçuk haftaya falan çıkar dedi tahminen.
En geç 2 hafta.
Olamaz bir buçuk bir buçuk. Önde. Bu arada hala geceden geldim uykusuzum. Semih kardeşim de sağ olsun yarım saat uyumuş. Ben de yarım saat uyudum gece biliyor musun?
Sen nerede uyudun ya?
Böyle
Ha, molada.
molada evet şey yaptım.
Kahvaltı mı geliyor?
Kahvaltı çorba geliyor. İşte onu yedik, poğaça geliyor bir de. Şu karnınız acıktıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Acıkan şu anda yoruma yazsın. Hepinize benden şey
Yorum karşılık olarak şey atıyordu.
<laughs> simit emojisi atacağım oraya bana. İşte ondan sonra dedim ki her şeyde yatıyorum mesela dinç olmak için. Çünkü insan uyuması lazım abi.
Bir de sen şimdi metabolizma meselesi.
Bir de 10 saat.
Ben mesela geceye biraz daha adapte olabiliyorum. Sen de tam tersi abi. Gece uyuman lazım senin.
Ben abi aynen. Benim niye biliyor? Bak o niyeymiş biliyor musun? Annem söyledi. Bilmiyorum ne kadar doğru ama. Annem dediyse inanma payım %90. Kişi diyor, kadın diyor hamileyken gece uyumazsa diyor çocuk da aynı ona benzeyeceği için o da uyumazmış.
Olabiliyor yani daha anne karnında başlıyor çoğu şey zaten.
Evet. Ben hep uyuyordum diyor geceleri. O yüzden siz uyuyorsunuz. Ama dediğim gibi değil.
Ama geceleri uyumak lazım ya. Ben 5 saat, 4 saat çok rahat yetiyor. 6 saat bomba oluyor gece uykusu.
Aynen. Zaten 11'de safra kesesi mi dedi ya? Bir şey dedi. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ayıp ama ya.
Safra kesene baktım. <laughs>
Safra kesim yok. Ay dedim falan. Safra kesesi 11'de duruyormuş. Onu yenilemesi lazımmış vücut. 11'de yatman lazımmış mesela. Kanka <laughs> biz çiğ köfte yiyemeyeceğiz. Şu yukarıda bir tane çiğ köfteci var da bilmiyorum ne kadar güzel.
Var var, oralarda çok var. Oralarda.
Bu da kapalı Komagene. Oraya yazmışlar şubesiymiş, özel şubesi. Bu arada reklam almadık arkadaşlar, yanlış anlamayın. Komagene oradan 3-5 bir şey olursa çiğ köftenin tanıtırız falan. <laughs> Şeymiş. Yazıyormuş burası ana şube. Komple dükkanlar, Bursa odaları olarak kapalıyız falan.
Bizim kanaldan gittiğinizi söylersiniz.
Gittiniz, yediniz, bir de tekme tokat artı bir de ekstra ücret. Üf. Burada Ulu Cami'nin oralarda böyle güzel Fest'tir şeydir. Fast and Furious. <laughs> Ulu Cami'nin ne girişi burası? An kapısı.
Bu batı.
Batı kapısı 1399 yılında yapılmış. Dön lan.
Kokuya bak ya.
Şey gibi böyle kükürt mü? Katran kokuyor hocam. Yok anasının gözü.
Karşıya geçmemiz lazım.
Hocam buradan mı?
Hemen geçmek için. Elimi tut, elimi tut, elimi tut. Şaka.
Bu arada. Görenecek deli bunlar ağzına. İnşallah orası kapanmamıştır. En son ne zaman gittin?
Yo, Allah'ın izniyle kapanmaz diye tahmin ediyorum. Yani bayağı oldu. <laughs>
5. Ne 5'i? 15 yıl önce falan.
Milattan önce.
<laughs>
Roma o zaman
O zamanlar dinozorları oraya getirmişler. <laughs> Dinozor yavrularını satıyorlarmış. Sonra dinozorların nesli tükenince tabi dinozorların nesli tükendiği için revacı kapmış popülerliği.
balığa dönmüşler.
Yani balığa kuşa dönmüşler. Bunlar demiş daha revaç. Hakikaten pet shoplar böyle revaçlı olan şeyleri getiriyor ya, saçma ya.
Evet ama
Sağdan çıksak ne olur?
o gel.
Bir değişik. Şimdi mesela burası Nalbantoğlu Çarşısı hocam.
Güzel ama ben seviyorum.
Evet bak mesela burada resimler var. Hani <laughs> ya olsun yine de siyah beyaz görsünler ya.
İnternette bulabilirsin.
Burada bir zamanlar konsere çıkmıştık. O burası pet shop'a benzedi değilmiş.
Vay, açık duvar.
<laughs> Ne güzel işte. Abi pet shop'u gördüm karşıda, orası mı?
Geldik geldik. Burası benim sema.
Oo. Arkadaşlar Sem Pet Shop inşallah kazık değildir. Şöyle
Kanka. Aa, gene geldiler.
efendim.
Bak elini kurtarmış Volkan.
Gromi türü arıyorum ama Gromi. Cüce Gromi'lerden. Evet. Maşallah. Tamam.
Evet, bu mavilerden özellikle.
Tamam.
Bromlar ama şey, sanki 3 noktalı var bunlardan. Ondan bende var ama onun mavisi oluyor.
Biliyorum biliyorum da.
Evet, kobalt mavi diye.
Ben onu görmedim daha.
Bu balıklarla ilgili bilgileri nereden çıkarttın? İnternetten mi? Buralardan mı?
İnternetten bakıyorum kanka. Şu ney bu ney diye.
Maşallah. Ama ne aklıma geldi biliyor musun? Çıkınca anlatacağım.
Tamam.
Ablacığım pazartesi ithalat varmış, bekliyorlarmış pazartesi.
Pazartesi. Tamam. Bu lepistesler ne kadar abla?
10 lira.
10 lira.
Şurada pink kulaklar var. Çifti 40 lira onların.
Evet. 40 lira, anladım. Böyle mavimsi bir tane öldü de bende. Ondan bakıyorum da böyle parlak neon mavi gibi. Erkek yok galiba.
Bakalım ne gelecek, acelen yoksa bekle istersen ablacığım.
Yani görüp gelen geliyorum da.
Ha olsun, gene gelirsin geç.
İnşallah,
<laughs>
İnşallah.
inşallah nasip olursa.
Pazartesi, bu pazartesi.
Aha, pazartesi bekle. Ben kart vereyim size, arayın. Çünkü gelecek diyorlar toptancılar.
Olur, olur. Tamam.
Gelmeyi de biliyor. Ben kart vereyim, arayın öyle gelin abi.
Olur abla. Öyle daha iyi olur.
Öğrenci misiniz orada?
Yok, ben orada oturuyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz ediyoruz.
Oturuyor musunuz? Ne güzel.
Teşekkür.
Ararsınız dükkanı ablam.
Tamam.
Peki. Ay ne gözlere ne istiyor.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Kolay gelsin. İyi günler.
Hoşça kalın, hayırlı günler.
Sağ ol, iyi günler.
Şurasıydı.
Ha nerede?
Yok.
Kapatmış. Bence o yukarısı. Taşınmış. Dürürü. Neyse. O zaman kapatmış.
Ama
Bir karşı tarafa alıyor mu?
yok değil.
Oradan çık bakalım.
Kanka bir balık şeyleri var. Ya anlatamam sana ya.
Allah Allah.
Bak o kadar büyük.
Şey, büyük balıklar da vardı yani.
Her şey var, her şey. Zaten sadece sırf akvaryum.
Allah Allah.
Sırf akvaryum böyle. Kuşmuş hiçbir şey yoktu.
Burada var mıydı kuş? Görmedim ben de.
Vardı içeride önde.
Direkt balıklara odaklandım, hiç kuş sesini duymadım bile. O yukarıda yok, bu yukarıda yok. Bence yok hocam. Bitmiş. Neyse.
Bak şurası sanki ya.
Kapatmış o zaman onu.
Ya şu aradan
Dırırı. Neyse.
kapatmaması lazım.
Sonra... Bu komageneler nerede ha?
Ah çiğ köfte. Burası da kapalı.
Ha nerede? Aa, niye öyle olmuş ya?
Komple komple.
Bugün ne günlerden abi? Bugün çarşamba değil mi?
Gel gel gel.
Ne bak kanka?
Burası.
Eyvah, yırttım galiba lan. Şey TL'deydi de cırt etti. <laughs> Dedim ne oluyor?
Ah ne diyordun kanka maşallah. Balık konusunda o kadar bilgi edinmişsin ki.
Allah razı olsun.
Bazen diyorum bu yeteneğini mesela ilim için, İrfan için bir kullansan, bir öğrensen, <laughs> uf, düşünsene.
Ha. Eşeksin sen kanka.
O namazı, uf yani itikat, fıkıh meselelerinde.
Haklısın kanka da işte. Abi işte o nefisim orada çok da zorluyor beni ya.
İşte hani ben şey yola çıkıyorum çünkü yani ben de öyle mesela arabalara karşı uf, orayı açıyor, neler öğreniyor, neler şey yapıyor, neler biliyor.
Aynen.
Aa dur buraya mı taşındı yoksa?
Aa. Kapalı.
Yo arkadan mı giriyor?
Arkadan mı geliyor?
Ya
<laughs>
Yanında ama. Ya bak orasının ya taşınmıştır diye tahmin ediyorum.
Kanka en son
Kapatmasına ihtimal düşük yani.
bir şey diyeceğim. En son A101'den çiğ köfte aldım. Başka yok şimdi. Kanka yani kapalı baksana. Bildiğin pet shop kapalı yani arkadaşlar.
Şeye gel.
Allah ne oluyor lan?
<laughs> Seni süper bir çiğ köfteciye götür.
Evet abi bitmiş. Pet shoplar lütfen kapatılmasın. Çünkü neden olmasın yani. Kaç geçiyor?
11'i çeyrek geçiyor.
Ha tamam. Yani öğlen okunduğu gibi benim evde olmam lazım kanka inşallah.
İnşallah. Sen şimdi metro ile mi gideceksin?
Mecbur başka yok ki giden.
Tamam o zaman gel. Komagene buradan kapalı ama ben seni hemen şuradaki şeye götürüyorum. Oradan metroya.
Duymadınız değil mi arkadaşlar?
Ne? <laughs>
Duymayınız.
Duyulmamıştır. Kaçıya doğru çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Yok kanka ben duyulmamasını istiyorum. Ha pardon. <laughs> Duyulmadı da şey sandım.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Yanlış anlaşılma oldu. <laughs>
Etraf sallandı, nasıl duymasınlar lan? Araba düştü yukarıdan aşağı. Otoparktaki parktan araba düştü lan.
Zombiye dönüşüyorlar. <laughs> Hatırlıyor musun böyle bir senaryomuz vardı İlyas'ta.
Oha. Evet bizim senaryomuz vardı. <laughs> İlhan mı salmıştı o zaman yoksa ben mi salıyordum? Ben salıyordum galiba.
Sen yapıyordun, İlhan dönüşüyordu.
Dur dur. Evet ben sonra İlhan herkese bulaştırıyordu. Hatırladım. <laughs> Ne günlerdi be. O zaman abi ne yapalım? Video sonlandıralım.
Şurada Zafer'i dolandırmıştık. Orada bir daha dolandıralım.
<laughs> Hatırlıyorum burayı.
Biliyor musun abi şurada tam burada. Kapak resmi de burada hatta.
O video duruyor mu ya?
Duruyor.
Ha. Arkadaşı dolandırmak mıydı?
Yani aynen.
Ne yapmıştık hatırlamıyorum tam.
Bu hatta bayağı şey yapmıştık. Ablasına para mı gönderecekti? Öyle bir şeydi. Otobüs geliyor. Geçelim. Ablasına para gönderecekti. Biz parayı almış mıydık? Tam hatırlayamıyorum ya.
Buradaydı. Burada mıydı ileride miydi ya?
Ama çok 10 numara olmuş daha.
Aynen aynen. Fena.
Afallamıştık da ne oluyor falan.
<laughs> Bayağı yalnız fena olmuştu. Evet o zaman arkadaşlar bu vlog da böyle olsun. Yine böyle muhabbet, sohbet, Bursa'nın sokaklarını falan gezdik. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. En tatlı vloglar Bahayo öyle biter. Bahayo. Var mı şey söylemek istediğim şey?
Aç. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Açayım. Mavimiş. <laughs> Kırmızı mı mavi mi?
Yummy, bruh, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, bruh, yummy, bruh. Yummy, bruh, yummy, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, yummy, bruh, yummy.